Merhabalar, bugün sizlere Lolita isimli roman hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Lolita veya az bilinen adı ile Beyaz Irktan Dul Bir Erkeğin İtirafları Vladimir Nabokov'un İngilizce romanıdır. bin dokuz yüz elli beşte Paris'te ilk baskısı yapılmıştır. Daha sonra yazarı tarafından Rusça'ya çevrilen roman bin dokuz yüz altmış ikide Stanley Kubrick tarafından yine Lolita adı ile sinemaya uyarlanmıştır. Roman ana karakter Humbert'ın su pericikleri adını verdiği ergenlik çağındaki genç kızlara karşı cinsel tutkusunu konu eder. Humbert Humbert, Amerika'ya yerleşmiş orta yaşlı Fransız bir dil profesörüdür. Çocukluğunda bir tatil sırasında aile dostlarının kızıyla aralarında geçen kısa süreli bir ilişkinin ardından birkaç ay sonra sevgilisinin ölüm haberini alır. Bu talihsiz ve yaşanmamış ilişkinin ardından genç, hatta çocuk yaştaki kızlara karşı ilgisini yıllar sonra da üzerinden atamaz. Başından geçen bir evlilikten sonra Amerika'ya yerleşir. Tesadüfen pansiyoner olarak yerleştiği evde Bayan Hayes'in on iki yaşında kızı Dolores Haze'yi görür ve yıllar boyunca güçlü belleğinden hiç silemediği çocukluk aşkını Dolores Haze ile özdeştirir. Lolita ile Humbert arasında böylece bir aşk başlar. Humbert'a aşık olduğunu her haliyle belli eden Bayan Hayes ise bir süre sonra Humbert'e aşkını itiraf eder. Humbert evlenmeyi kabul etmediği takdirde Lolita'yı görmekten mahrum kalacağından bu evliliği kabul eder. Haze ile evlenir. Bu arada Lolita'ya duyduğu ilgiyi de günlüğünde yer vermektedir. Bu günlüğü ele geçiren Haze delirmiş halde evden çıktığında bir trafik kazası geçirip ölür. Humbert'in istediği olmuştur. Yaz kampındaki Lolita'yı alır ve o günden sonra Amerika'da eyalet eyalet seyahatler ve kaldıkları otellerde yaşadıkları gönüllü veya zoraki aşklar başlar. Humbert artık Lolita'ya bağlanır ve onsuz edemez hale gelir. Gittikleri bir şehirde Lolita okula yazılır ve eğitimine devam ederken oynadığı bir tiyatro oyununda oyunu izlemeye gelen tiyatro yazarı ile tanışır. Gezilerine kaldıkları yerden devam etmek üzere yola çıkan Humbert daha ilk durakta Lolita'yı kaybeder. Aradan geçen birkaç yıl sonra Lolita on yedi yaşına geldiğinde Humbert kendisinden ödünç para istemek için gönderilen bir mektup alır. Lolita'yı hamile halde bulur. Oyun yazarı ile sapıkça ilişkiler yaşadığını öğrenir. Oyun yazarının evine gidip onu öldürür ve teslim olur. Amerikalı Rus yazar Nabokov'un en çok sevilen ve tanınıp ses getiren romanı olma özelliğini taşıyan Lolita, trajikomik bir romandır. Oldukça özgün ve eğlenceli bir dille yazılan Lolita, Nabokov'un sanat hakkındaki görüşlerini dile getirdiği bir epilogla sona erer. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak, içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.